Minişler evde ders çalışıyor. Bölüm 1. İyi seyirler. Oh, ne güzel bir gün, öyle değil mi ya? Aynen. Eğer beni rahatsız etmezsen daha da güzel bir gün olacak. Benim için daha da kötü. Olsun, benim için daha güzel. Anne anne. Efendim kızım. Ödevlerimi yaptım, ben ne yapayım şimdi? İstediğini yap işte ya. Tamam. Pasta yiyeceğim. Yam yam yam. Anne anne. Efendim oğlum. Anne sorular çok zor. Ya oğlum daha kreşsin. Bak ablan ortaokul ama ortaokul sorularını nasıl biliyor? Evet ama onlar daha zor ama ablam çalışkan. Ben ise değilim. O zaman çalış. Uyuyor musun gerçekten? Bir uyutmadın ya. Uyuyacaktım uyutsaydın. Dondurma yiyeceğim ben de. Yam. Öf. Sanki uyurdum. Uyurdum evet. Bu mis gibi havada sen uyursun tabii. Uyurum. Miyav. Miyav. Abla bana yardım etsene. Daha kitaplarını çıkarmamışsın. Nasıl yardım edeyim? Üf. Çekil o zaman. Yam yam yam. Al işte çıkardım matematik kitabımı. Açayım bir de. Kalem de alsana. İyi. Alamıyorum abla. İyi de sen kalemi neden yemek masasının oraya attın ki? Üf. Ben nereden bileyim? Şimdi kimse alamayacak bu kalemi ya. Ay. Abla bir de ben deneyeyim. Ben alamıyorsam sen nereden çıksın? Evet çok zor olması. Bir zorlayayım bir kendimi. Zorluyorum zorluyorum çıkmıyor. Çıktı sonunda. Ben de yerimden çıktım. Al. Atıyorum. Çok güzel verdin gerçekten. Teşekkür ederim.
Abla şimdi yardım et. Ya sen yap işte ya. Anne anne. Üf, bir uyutmadınız, ne oldu yine? Kardeşime yardım et, ben etmeyeceğim. Öf, sen de zaten iyi ki bir abla olacaksın, gel. Yatak bana kaldı. Hop. Yatağı almak için mi yaptı o? Kesinlikle öyle anne. Sen de yerde yap çocuğum. Neden anne masam varken yerde yapayım? Çünkü ben masada uyuyacağım. Üf, bu ailede de bir akıllı yok. Aslında var benim. Ama çok akıllı değil. Yapayım şunları. Üf, kafadan sıkılayım, ne olacak ki? 1 artı 1 3'tü. Evet, iyi, güzel yapıyorum. Abi sana yardım edeyim mi? Etme çocuğum, sen nereden anlayacaksın? Üf, zaten hiç kimse benimle oynamıyor. Oh, kedinin yuvasına düştüm. Beni neden kaldırmadın? Karışma dedin sen bana, ben de senden karışmadım. Ertesi gün olunca. Anne biz okula gidiyoruz. Tamam çocuklarım, ben burada yatmaya devam edeceğim. Anne ödevimi bitirdim sonunda. Güzel çocuğum. Öğretmenin kontrol ederken inşallah doğrularını görür. İyi de anne bu ev ödevi değil miydi? Ev ödeviydi ama okula istemiş şimdi. Eyvah, ne yapacağım ben, ne yapacağım ben? Sıkılamıştım hepsini, ne yapacağım ben, ne yapacağım ben, ne yapacağım, ne yapacağım. Hadi kardeşim okula. Biz gidiyoruz anne, görüşürüz. Görüşürüz. Abim ve ablam gitti. Yani bize kaldı ev. Aynen delilerim. Yupi, yupi. İlk defa bize kaldı ev. Yupi yastıklar. Miyav. Kedi bile var. Bizde bizim evde. Yupi. Ben ablamın yarım kalan pastasını yiyeceğim. Yam yam. Ben de eğleneceğim. Yupi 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 yupi. Birazcık yatacağım.
Çocuklar geldiniz mi? Evet geldik ama anne sen ne yapıyorsun burada? Aynen dünkü yattığın yerdesin. Beni uyandırmayın. Merak etmeyin artık kalkacağım. Sonunda anne kalktım, buraya yatacağım. İyice delirdin anne sen de ya. Küçük afacan uyuyormuş. Hadi sınav sonuçlarınız nasıldı? Anne ben 100 aldım. Aferin. Peki ya sen? Anne ben 5 aldım. 5 mi? Ne biçim bir sayı çocuğum o? Senin gibi birine yakışıyor mu? Peki ödevlerin nasıl? Onlarda da bir tane doğrum çıktı. Gerçekten yuh sana yani. Sıkılamıştır kesin o. Evet sıkılamıştır. Hihi nem nem nem. Yedim bütün pastayı. Benim pastamı kim bitirdi? Kardeşlerin yapmıştır çocuğum. Ben uyuyordum ve uyuyacağım da görüşürüz. Bye. Sen uyu anne. Hep uyu. Ben de ders çalışacağım. Birazcık derslerimi geliştirmem lazım. Kitap okuyayım. Kitap okuyayım. Ben de uyuyacağım. Şuraya yatayım. Ha. Öf, zaten hiç iyilik yapma bize. Ha ha, hadi büyük olan kapar. Ben de karpuz yiyeyim. Nam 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 nam. Düştüm. Nam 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 nam. Videoyu beğendiyseniz like atıp beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.